Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte Agario oynuyoruz.
Ben Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Agario oynuyoruz.
Ananı sikeyim sen. Onur. Değil mi? Neden benim yerime videoya giriyorsun lan? Sen çeksen ben gireceğim. Ben çeksem sen giriyorsun. Diamond. Diamond.
Abi o şarkının ismini söylesene ama ya.
Ne kanka?
İsmi ne o şarkının?
I like your diamond. Rihanna'nın I like your diamonds.
Aa biliyorum yani. Ya oyun bu yüzden kazınmış demek ki.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Hemen geliyorum.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Hemen geliyorum. Arkadaşlar bir sorun çıktı. Ondan videoyu devam ettiremiyoruz. Çok özür dileriz.